İzmir'den herkese selamlar. Bu hafta sonu yine Ülkü Park'tayız. Ülkü pistine geldik. Şimdi diyeceksiniz ki sen de her hafta sonu piste gidip duruyorsun. Ama bu hafta buraya gelmemizin iki önemli sebebi vardı. Birincisi T M F'nin iki bin on yedi pist şampiyonası bu hafta açıldı. İlk yarış yapıldı. İkinci nedeni de arkadaşlarımız Nilüfer Erzaim ve Burçin Arıcı ilk yarışlarına çıktılar bu hafta.
Pretty soon I'm gonna tear your playhouse down. Pretty soon.
Tekrardan merhaba. Şimdi birazdan bizimkilerin yarışı başlayacak. iki yüz elliliklerin yarışı başlayacak. Ben de basın kartımı aldım. Yeleğimi giydim. Gözetleme kulesine doğru çıkıyorum. Oradan çekimleri yapmak üzere. Daha şu an çok sakin. Kimse daha piste falan çıkmadı zaten. Bak anons geliyor. Bak sevgili yarışçılarımız diyor. İşte birazdan çıkacaklar. Onları da göstereceğiz size. Görüşmek üzere.
Don't, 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 don't compare me to you, nigga, you ain't this. Don't, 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 don't compare me to you, nigga, you ain't this. Don't, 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 don't compare me to you, nigga, you ain't this. Don't, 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 don't compare me to you.
Bu hayatımdaki ilk yarıştı. Ve yani ya gerçekten çok farklı bir duygu yani. İlk defa yarıştım. En güzel anı da start anı. Alıyorsun pozisyonunu, ışıklar yanıyor. bir, iki, üç, dört, beş sönüyor ve başlıyorsun ya. Orası ya çok acayip yani, çok acayip. Çok heyecanlı.
Seninki gazlı da.
O bayağı gitti ya. Ne oldu bilmiyorum.
Tabii tabii. Gaza geldi o. Baksana hala koşuyor.
Tolga.
Birkaç tur daha dönersin sen.
Abi çok gaza geldim. Bak kolları bıraktım, önü rahat bıraktım, böyle çevirdim, motor dönüyor.
Gördüm gördüm. Dönüyor abi.
Hatırladım her şeyi yani.
Şurada kendine geldin yani, aklın dönmeye başladı, anladın mı?
Abi aynen.
Uyandın.
Evet.
Adım adım ya.
Yavaş yavaş hatırlıyorum abi. Tolga.
Ya önemli olan yarışa girdiniz, start aldınız, damını gördünüz, daha ne olsun.
Oğlum evet. Evet abi. Ve zaten buraya onun için geldik de.
Çok iyi, çok iyi. Tabii canım.
Abi çok heyecanlı lan.
Herkes de iyi.
Çok acayip zevkli bir şey.
Tabii canım. O start olayı nasıl biliyor musun?
Start anı falan.
Ortalık nasıl karışıyor?
Çok güzel ya.
Bam diye.
Işıklar sönüyor. <laughs> Kalabalık gidiyor.
<laughs>
Ben kalabalıkla fazla gidemedim ama çok heyecanlı yani.
Olsun olsun olsun. Gayet güzel. Gayet iyi girdi.
Abi yani vallahi düşündüğümden heyecanlı ya, öyle söyleyeyim yani. Hani orada o orada yerleşiyorsun. Acayip. Çok güzel. üç dakika kaldırıyorlar, sonra bir dakika falan. Heyecanlı tabii lan.
Diyorsun ki karışacak galiba ortalık birazdan.
Bir de o kalabalıkla gitme işi çok güzel abi.
<laughs>
Gidebilsen onlarla daha da zevkli yani. Biz kalabalıkla ben azıcık gittim, sonra koptular.
Bir şey söyleyeceğim bir de. Isıtıcı takınca nasıl değişti her şey?
Acayip abi. Sıcı olunca direkt gazladım.
Değil mi? Ya şimdi bu lastiğin bir ısıya gelmesi lazım.
Aşırı güzel ya.
Sen şimdi onu piste o ısıya zor getiriyorsun. Ama sıcakken devam ediyor.
Evet. Çok güzel abi. Direkt tutuyor lastik. Hemen bir güven şey oluşuyor yani, anladın mı? Rahatlıyorsun.
Öbür türlü baksana artık biraz daha kullanmaya başladım lastiği.
Sana yanıyor da.
Tekrardan merhaba. Yarış az önce bitti. Hemen dinlenme moduna geçtik. Ben de bizimkileri yakaladım. Bir konuşmak istedim. Ee, önce klasik soru bu. Yarış nasıldı diye soracağım. Ama önce senden başlayacağım abi. Çünkü çok heyecanlıydın, çok mutluydun yarıştan sonra. Yarış nasıldı?
Ya şimdi benim ilk yarış tecrübemdi bu Oğulcan. Çok heyecanlı, farklı bir duygu. Ee, benim beklentim burada işte kopmayayım, önümde birileri olsun, onları takip edebileyim de. Hızlı bir grup var burada. Bir iyi gidenler var, bir de böyle yavaşlar var. Ben yavaşlar grubunda gidiyorum. Ondan sonra o hızlı grup önden bir startı aldıktan sonra bir süre onlarla gitmeyi başardım. Orası çok heyecanlı bak. Eğer o gruba katılabilirsen, onlar o kalabalığın içinde dönmeye başlarsan bence çok daha zevkli olur bu iş. O kalabalık koptu zaten. Ben de yarışı dokuzuncu olarak bitirdim zaten. Dedim tamamlayayım bütün turları. Ondan sonra paralanmadan. Yarış anında biraz daha performansım arttı, arttı. Çünkü iki saniye hızlanmışım. Ben bir on beş yapabiliyordum sıralama turlarında. bir on üç yaptım. Onun dışında iyi, ayağımı azıcık suya soktum yani. Yarışta iyi geçti. Bir aksilik olmadı. Ondan sonra benim açımdan olumlu. Benim, benim beklentimi karşıladı yani buradaki yarış.
Ay, süper. Çünkü yarıştan sonra geldin direkt böyle büyük bir heyecanla abi çok güzel oluyormuş ya falan diye anlattın. Onu da gireceğim kurguda. Ondan direkt sana sordum.
Ya çünkü bak ben şimdi ya bu iş öyle bir şey ki bir böyle güzel sürüyorsun, bir süremiyorsun falan, öyle gidiyor. Şimdi ben bu geçen sene Mayıs'ta Serez'de biraz pist gününde, serbest idman günlerinde eğlencesine sürmüştüm. Daha güzel sürüyordum o zaman. Ondan sonra döndüm burada hem antrenman yapma şansı yok. Pist hani cuma günü antrenmana açık değildi. Bundan bir hafta önce mi iki hafta önce mi ne bir antrenman yaptık. Bir yıldan sonra. E, çok iyi geçmemişti o. Ya burada da çok fazla antrenman yapma zaman, şansın yok. Ama işte sıralama turları, işte ısınma turu falan derken biraz ısındım. Yarışta da böyle rahatladım yani. Hani biraz o motor motorun üstünde rahatlamayı sağladım. O yüzden mutluyum yani.
Benim için ilk iki üç turdan sonra biraz pist günü gibi geçti yarış aslında. Hmm, eğlendim ve, e, kendimle ilgili, yani nasıl dön, kendimle yarıştım diyebilirim. Şöyle bir dezavantajım oldu. Ben ilk piste çıktığımda, hayatımda ilk çıktığımda bir on altı dönerken, e, dünkü antrenmanda, e, sıralama turlarında bir yirmi iki gibi böyle bir araya asır koydum. Çok kötü bir, e, sonuç yaptım. E, önceki ilk antrenmandaki düşüşümün etkisi olduğunu düşünüyorum. Bayağı tutuktum yani.
Ondan sonra da öyle yukarı çıkmak yerine aşağı doğru inmeye devam ettim. Kendi kendimi demoralize etmeye devam ettim. Çok heyecanlı. Bir kere ben hiç heyecanlı değildim. Nasılsa hiçbir şey yapamayacağım diye düşündüğüm için geçerim, dönerim falan diye düşünüyordum. O kırmızı ışıklar yanıp sönmeye başladığında böyle herkes gazı açıyor falan. Kendim böyle bir sanki gerçekten hani izlediğin yarışların içinde gibi hissetmeye başlıyorsun. Aa ne yapacağım falan diye ve bacaklarım titredi. Ondan sonra neyse başladık. İlk tur hakikaten çok eğlenceli çünkü böyle herkesle beraber gidiyorsun. Bir de şöyle bir şey var. Yarışta birilerini geçmen gerekiyor. Ben de öyle bir şey yok. Ben virajda önüme biri çıktığı zaman yapmamam gerekeni yapıp frene falan basıyorum yani. <laughs> Aman çarpmayayım falan diye. Halbuki gaz açıp geçmem lazım. Ben onu daha yapamıyorum. Mesela Tolga abi diyor ki tamam yavaş yavaş açılacaksın falan diye. Ben biraz geç öğrenenlerdenim. Ee, onun dışında çok saçma bir hareket yaptım. Aslında bu yarıştan puan alamayacağım. Çünkü e, yarışın yüzde yetmiş beşini tamamlayamadım turların. E, o da şöyle, e, bayrakları anlattılar bize aslında ama mavi bayrak sallandı benim önümde. E, ve ben şey sandım, hatalı bir şey yapıp e, kenara çıkmam gerektiğini sandım nedense. Halbuki arkamdan gelen hızlılara yol ver demek istiyorlarmış. E, çıktım yani pite. Dediler ki ne oldu? Ben dedim ne oldu? <laughs> Ondan sonra dediler tamam devam et. E, ettim. Yani ondan sonra zaten iyice eğlenmeye başladım. Çünkü biliyorsun artık e, sonuncu olduğunu. Ama e, piste çıkmak her türlü güzel. Yani o şeyi, damalı bayrağı görmek bile çok eğlenceli. Çünkü bitince hakemler alkışlıyorlar falan böyle. <laughs> Ondan sonra ona bir gülesin geliyor. Güzeldi yani. Sonra geçtik çıktık. Böyle bir baktım Burçin geliyor öyle bana gülüyor e, falan diye. Birazcık daha çalışmam benim kendi adıma gerekiyor. Birazcık daha böyle bir pist günü kovalamak ya da ne bileyim belki tekrar kapalı alanda bir şeyler yapmak. Yani ben kendimi zayıf bulduğumu söyleyebilirim şimdilik.
Ben şimdi size şeyi soracağım, bu hazırlık sürecini. Çünkü sizin motorlar biraz böyle son dakikaya yakın alındı, rodajları hızlıca yapıldı, ondan sonra yarış karenajları bulundu falan.
Bir gün önce lastik takıldı. Bir gün akşam gece lastik takıldı yani.
O kadar son dakika yani.
O kadar son dakika lastiklerimiz gelmedi. E, yurt dışından e, yani bir sürü insanın gel- gelememiş, o partiyi bekliyoruz. Belki de şimdi gelmiştir. Hani böyle birkaç günlük ara şey olacaktı. E, biz de e, şey çıkma lastik <laughs> bulduk. E, yarı lastiklerimiz de biraz şeydi. E, ama ne yapalım, onları gece yarısı sanayide ben böyle arabada uyuyorum. Ondan sonra Burçin'le işte yine sağ olsun Tolga abi çok yardımcı oldu. Otele gittik. Gitmemiz gerekiyor. Şeyi bulamadık. E, otopark doluydu. Bizim römorkta biliyorsun motosikletler. Onları güvenli bir yer bulmaya çalıştık. Burçin <laughs> römorkla geri geri hamleler. O anlatsın oraları. Çok eğlendi.
Yola çıkarken şeyde, küçük suda Barkın römorkun kullanımı ile ilgili işte bir demo yaptı. En son geri manevra yok, geri yok, geri yok falan dedi. Şimdi kes onu, şeydeyiz, İzmir'de dar bir sokaktayız. Böyle butik bir otel. Otel görevlisi sağ olsun yardımcı oldu bize. Böyle özel bir garaj var. Düğmeye basıyorsun açılıyor. Eksi birde dar bir sokakta otelin yanında.
Buraya park edebilirsiniz dedi. Biz böyle bir baktık birbirimize. Sonra ben geri manevrayla tren gibi arabayı oraya sokmaya çalışırım. Ondan sonra e, böyle şenlikliydi yani. Ama neyse.
Tam çile olmuş o.
E, yani öyle ya, römorkla yükle, on, motorları yükle, motorları indir. Bir de e, biraz şey bir konu yani, motorların bağlanması, römorklu aracı sürme tecrübesi. Benim hiç öyle bir tecrübem yoktu. Römorklu araç sürme tecrübem de yoktu. Yine bu da ilk. E, motorları bağladık. Sallanan motorlarla İstanbul'dan buraya geldik. Burada öğrendik ama şeyi, bu bağlama işlerini, o motorları daha güvenli bağlamayı falan. Bir iki eksiğimiz vardı. Onları aldık. Halatları aldık falan. Ben bir aydır zaten bununla uğraşıyorum. Hani yemek yemeye vaktim olmuyor bazen yani. Ama şimdi önümüzde bir aylık bir zaman var. Diğer yarış bir ay sonra. Şimdi bol bol vaktimiz var. Daha iyi olacak. Hazır.
Ve şimdi şeyler gelecek. Mesela benim hala tulumum gelmedi. Ben Burçin'in tulumunu giyiyorum.
Çok yakıştı.
Yani <laughs> Burçin'in tulumunu olabiliyor olmam da <laughs> ayrı bir e, konu olabilir ama e, onu giyiyorum. E, yani insan şey bile etkiliyor ya. Bunun böyle omuzları var. Yani daha erkek kesimi sonuçta. Böyle bakıyorum Bayanlar Kupası'nda yarışan arkadaşlara falan böyle jilet gibiler falan, çok şık böyle tulumuna bakıyorum falan böyle benim, benim de olsun diye. E, onlar olacak mesela, gelecek. O bile benim için bir şey yani. E, sonra motorun kliponlar gelecek. Biz e, gidonu aşağı indirdik. E, sonra egzoz var bizim motorda. Böyle boğazından sıkılmış gibi böyle ıı, gidiyor motor.
Zaten yarışta en sessiz ikinizdiniz böyle. <laughs>
Hiç ses çıkmıyor. Pırrrr gidiyoruz böyle. Ondan sonra arka ayak, işte ayaklıklar birazcık daha geride olabilir. E, stok halinde değil. Onu bir aparatla dönüştürücüyle biraz geri aldık bir iki santim ama yani mesela ben ilk çıktığımda hani Tolga abiden aldığım motor tam bir yarış böyle formatında motordu. Gerçekten farklı bir his veriyor. Yani o sesi olsun, işte e, egzozu olsun. Yani çok bir şey katmıyordur performans olarak belki ama e, oturuşun, pozisyonun olsun. Benim şeyler bile, stomp gripleri bile evde unutmuşuz o tanış <laughs> şeyle çıkarken. Böyle gittik, böyle baloncuk baloncuk bir şeyler aldık, hiçbir işe yaramıyor. Eksikliklerimiz çok vardı ama iki hafta önce benim aklımda böyle, yani bizim böyle bir şeyle alakamız yoktu yani. Hadi Burçin biraz ben yarışırım, belki yarışsam mı falan diyordu ama benim öyle yani hiçbir alakam yokken
İşte geçen konuştuk, beş dakikada hemen karar vermişsin zaten.
telefonda karar verdim ben. İyi hadi o zaman ben de yarışayım gibi olduğu için. Ee, o açıdan çok heyecanlı yani iki haftalık hani böyle günlük gibi bir tane defterimiz var. Ona böyle işte neye eksikleri falan aklımıza gelen yazıp tik atıyoruz sürekli. Şimdi devam etmemiz lazım, durmamamız lazım. Söyleyebileceğim bu.
Yani şu anda bu süreç zaten her açıdan size bir tecrübe kazandırıyor, değil mi? Peki yolculuk nasıldı? Hani bu römorklar sonucunu öğrendik. Hani böyle geri geri çıkmalar, dar manevralar falan ama yolda bir sıkıntı oldu mu peki?
İşte durup durup motorları kontrol ettik. İşte yok sallanıyor. Hayır böyle gider gitmez. Kavga, dövüş, öyle geldik yani.
İşte bu böyledir, sallanır motor. İşte ben diyorum sallanmaz falan, böyle sabahın körü bir de soğuk moğuk yani. Ee, ama bir şekilde geldik. İyiydi yolculuk ya, şey oldu, e, çok uzun sürdü yolculuk. Çünkü uykusuzluk vurdu. Yani Nilüfer'e sen sür diyorum. O sürüyor mesela ama onun da uykusu geliyor. <laughs> Ayarlayamadık yani, ikimizin birden uykusu geliyor.
Ya şey çok komik böyle Burçin. Ha, tamam uyumuyorum. Burçin uyuma. Uyumuyorum uyumuyorum. Orta şeride giriyorsun. Olur olur öyle. <laughs> Öyle falan.
Tır parkına girdik, uyuduk yani orada en sonunda.
Resmen kenara çekip e, şey yaptık yani yattık böyle koltukları şey yapıp. on iki saat sürdü bizim yolculuğumuz.
Sonucu oldu.
Şöyle gece yarısı üçte sanayiden çıktık. E, motorları en son ben bağladım. Çünkü niye öyle oldu? Burçin bağlıyor bağlıyor sallanıyor ve tatmin olmuyor. Ama ben çözüme ulaşmak ve bir an evvel gitmek istiyorum. Motorları böyle birbirine kafa kafaya <laughs> verdirdim. Hiç olmayacak şekilde. Çünkü
Ben onları bir, diyorum ki bak devrilmiş motorlar birbirine. Onlar birbirinden destek alıyor diyor. Ya yani
ya şöyle üç tane bağlama halatımız var çalışan. Tamam mı? Bir sürü torbaya koymuşuz ama yani atıyorum küçük kısa parçası yok, uzun parçası var.
halat eksik.
Öyle olmadı. Üç tane çalışan var. Bir tanesine öne taktık. Birinci, bir ötekisine de bir tane taktık. Arkada uzun bir tane var. Ben de böyle bildiğin yani taktım bir kancayı buradan. Dolaya dolaya böyle motorları bir arasına ötekisini taktım.
Fiyonk, fiyonk yaptı, hediye paketi.
Fiyonk yaptım yani.
Burada insanlar güldü bize gelince.
Onlar da
Ne güzel.
bu ne böyle falan diyorlar.
<laughs> Ne güzel bağlanmış motorlar, gördünüz mü falan diye birbirlerine.
Ben de ne yapayım yani bu tarafa yapsam böyle sallanacak. Böyle kafa kafaya verdirdim. Böyle <laughs> sardım. Diyorum ki bu bir fizik kanunu birbirlerinden <laughs> merke- merkez kaç kuvvetine karşı.
O fizik diyor bir şeyler. M, M C kare. Buraya V dersek falan. Acayip şeyler.
Öyle şeyler yani. E, ne yapalım ama gittik.
Bir de Maslak sıfır iki Maslak'ta hırsız gibi böyle karanlık bir de.
Aa, bir
Ha, değil mi?
Römork
de o var.
Doğru.
aşağıda, şu Maslak'ın Maslak'ın otosanayinin güvenliği de devreye atıyor böyle. Onlar ayrı konu oldu zaten.
Daha ilginci var. Bize şey dediler.
Malzeme almak için dışarı çıkalım dedik, tamam mı? Ay kapıda bu sefer ben şey yapma gereği duydum. Yani biz birazdan geleceğiz, motorlarımız var, onları alacağız dedim. Böyle görevli faturaları ve şey
Yok fatura değil. <laughs> Dedi ki ruhsatlar varsa sorun yok tabii dedi.
ruhsatları varsa ama yok ruhsatlarımız.
Şimdi ama ruhsatımız yok. Çünkü daha çıkmadı.
Yani, yani
Yeni aldık ya motorları.
Ha, doğru, tamam.
işlemleri yapılıyor.
Ya çıktı ama biz alamadık.
Bize ulaşmadı kargo, tamam mı? Biz de onları almadan fotokopilerle çıktık. Fotokopileri de almamışız. Görevli de onu sordu. Ya orada bir dünya uğraştık. Gece gece böyle. İki manyak şeyde arkamızda motorlar.
Arkada da morg.
Nilüfer'in elinde çekiç böyle vuruyor şeye. O <laughs> bir tane şey düzgün değil. Ne o tekerin girdiği parça var. Onu iyi yapmamışlar. Nilüfer bunu çekiçle falan ta aktık böyle karanlığın içinde. Adamlara da tuhaf geldi. Sonra araçlar geldiler, devreye attılar. Bir kontrol ettiler bizi.
İyi, böylece aslında demek ki
Yani evet, dikkat ediyorlar demek ki.
artık artık.
Evet işte.
İyi bir şey bu aslında. Öyle hallerimiz komikti yani. Çok komik şeyler oldu o arada.
Bir de bu süreçte birkaç destekçiniz oldu. Onlardan bir bahsetsenize bana.
Bir numara, e, ben antrenmanda düşmüştüm. Kaskım patladı. E, ama çok iyi bir kaskmış, o da korudu beni, söylemem lazım. E, sonra e, motomax bana bir tane Scorpion Exo iki bin verdi. E, çok konforluydu. E, onu kullanıyorum şu anda. Sonra motolastik, işte lastiklerimizi getirdi. Bu yarışta kullanamadık ama yani şimdi muhtemelen İstanbul'dadır. Biz dönünce onları takacağız. Sıfır lastiklerimiz olacak. Bu çok iyi. Sonra bir geldik, şey, biz bir kargocu arıyor böyle. Diyor ki Burçin ya şirket, şirket adresine gittiyseniz falan. Yok abi ben Ülkü yarış pistindeyim. Nasıl yani diye. Bir baktık bize böyle turşu suları gelmiş. Şey, şalgam suyu. Ben de bunu hep merak ediyordum. Turşu sularını içtim de şalgam suyu içmemiştim. Çok lezzetli, güzel yani. İşte Motokabin markanın bize verdiği. Herkes bayıldı zaten.
Römork var.
Her gören böyle yani bu nasıl böyle? Oo çok, çünkü herkes şey arıyor. Rampa gibi bir şeyle motorunu çıkartıyor.
Hı hı.
Biz böyle tır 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 onları inim, indirip böyle bir e, manuel.
Asansörlü sistem.
Evet, o sistemle çok ben bile indirip şey yapıp takabiliyorum yani. Ee, o güzel. Kilerci motorlu araçlardan e, bir yarı sponsorluğumuz var. E, ondan da yağları aldık, e, değiştirdik falan. Tam sentetik yağlarımız. E, yani aslında ufak ufak da olsa bayağı bir destek var. E, bu güzel bir şey. Daha iyi sonuçlar belki daha iyi, e, daha çok sponsor getirir. E, çünkü çok masraflı bir iş gerçekten yani. E, yani adımın attığınız zaman şey e, para harcıyorsun. Mesela lastik ısı, ısı, ısıtıcımız yok. Çok değerli bir şey o yani. E, Tolga abi onu bize sağlıyor, veriyor falan ama yani nereye kadar hani e, sonuçta o, o da olmayabilir bir gün.
Hı hı.
Bizim lastik ısıtıcıya <laughs> ihtiyacımız var arkadaşlar. <laughs> Buradan duyurulur.
Buradan duyurulur. <laughs> Şimdi Mayıs'ın başındayız. Bir sonraki yarış Temmuz'un başında. Arada bir iyi bir süreç var. O süreci nasıl değerlendireceksiniz peki?
İşte teknik açıdan şimdi motorları hem şartnameye daha uygun hale getireceğiz. Bir iki tane minik eksiğe rağmen bizi izin verdiler. O minik eksikleri falan tamamlayacağız. Konforlu klip-onlarımız, yarış ayaklıklarımız gelirse motorun ayrı üzerindeki oturuşumuzu güzelce bir santim santim bir ayarlayacağız. Ondan sonra ee, şeyde antrenman yapma şansımız yok. Pist antrenmanı yapma şansımız yok. Belki yani imkanımız olsaydı Serez'e falan giderdik ama öyle bir şansımız olmayacak. Ondan sonra
Pistte antrenman yaparız ya. Ya pist, yarıştan önce belki olur bir tane daha.
ha İzmir'de doğru, İzmir'de antrenman günü olursa ona katılırız bu süreçte. Ondan sonra motorlarımızı hazırlarız. Böyle alelacele olmaz. Çok daha iyi olacak.
İşte yani.
Kafamız da rahat olacak. Fizik, zihin olarak da fizik olarak da yor, daha az yorgun olacağız. Bakalım daha iyi olacak o zaman.
Ben kontrol ederken siz buraya gelmeden önce Ülkü Yarış Pisti'nin Facebook sayfasında bir Ee, görsel yayınlandı. Cuma günü antrenman günü vardı ama pist çalışmaları bakımı sebebiyle iptal edilmişti. O sizi etkiledi mi? Ben size ulaştım, sonra size haber verdim. Erken geleceksiniz, çok acele etmeyin çünkü biliyorum ne süreç geçirdiğinizi. Bu bir etkiledi mi sizi?
Hani antrenman olmadığı için biraz ağırdan aldık tabii.
Belki zorla yetişirdik.
Yani hani e, tamam yarın sabah antrenmana gitmeyeceğiz diye bir ağırdan aldık ama bir yandan da çok vakit kaybettik. Yani antrenman yapmış olsak daha iyi olurdu tabii. Çünkü biz pisti tanımıyoruz. Hani burada daha çok burayı iyi tanıyan, burada daha çok tecrübesi olan yarışçılar var. E, o önemli bir fark oluşturuyor. O yüzden antrenman günleri önemli. Umarım antrenman günleri olur önümüzdeki ay içinde. Biz de katılırız.
Bir soru daha soracağım. Bu bize gelen bir soruydu. Katılım şartları, nasıl katılınır bu yarışlara? Herkes katılabiliyor mu? Yani çok meşakkatli bir süreç. Sizin de artık az çok bir tecrübeniz oluştu. Nasıl tavsiyeler verirsiniz?
Ya şimdi biz her ne kadar çok iddialı yarışçılar olmasak da bir e, pist deneyimimiz, bu yönde bir çalışmalarımız oldu ama yani hobi olarak, amatör olarak bu böyle bir şeyler yaptık. E, dolayısıyla hani hiç böyle bu tip konularla, viraj eğitimiyle, pist eğitimiyle veya kapalı alanda bu tip bir e, çalışma yapmamış biri için e, start almak e, mümkün olmayabilir. Şu manada mümkün olmayabilir. Şimdi yüz yirmi beş C C'de çok katılımcı yok. E, dolayısıyla start almanız kolay. Burada şöyle bir e, sorun var. Sıralama turunda iyi zaman yapmasanız bile e, katılabiliyorsunuz yüz yirmi beşte. Fakat jüri uygun görürse, yani diyelim ki birinin hani yarış için tehlikeli olacağını hissetti veya öyle düşünüyor. Sıralama turlarında, antrenman günlerinde böyle gözlemi oldu. Start alamayabilirsin. Eğer böyle bir sorun yoksa, eğer e, bir pist eğitimi aldıysan, işte biraz bu konuda bir şeyler yaptıysan, e, buraya katılmakla ilgili bilgiler T M F'nin sitesinde var. Pist Kural Kitabı diye bir P D F var. İşte kırk sayfa bir şey, kırk kırk beş sayfa. O kitabı okursan detaylı olarak motosikletle ilgili, ekipmanla ilgili her şey orada çok detaylı anlatılıyor. O P D F'i çekip oraya bakabilirler. Ama yine de tabii birileri varsa çevrelerinde e, yarış ortamından onlara da bazı şeyleri sorabilirler. Yani kitapta böyle ama gerçek hayatta da nasıl oluyor gibi sorular varsa da işte o devre, o noktada varsa o tip bir arkadaşınız, yarışçı arkadaşınız, ona sorabilirsiniz.
Yani şöyle oluyor aslında, kısaca bahsetmek gerekirse, hani ilk önce bir kulüp bulmaları gerekiyor kendilerine.
Bu kulüplerin listesi T M F'nin sitesinde var.
Oradan kendinize bir kulüp buluyorsunuz.
Tüm iletişim bilgileri.
İşte orada onlar kafalarına göre bir tane bulup kendilerine yakın birini. E, telefonları var orada kulüp yöneticilerinin. Aradıklarında hemen yardımcı oluyorlar. Mail gönderdiler bize iki tane. E, içinde iki tane belge var. Bir, T M F'nin yarışçı taahhütnamesi.
E, ikincisi de bizim daha önce vermiş olduğumuz, o kulübe verdiğimiz kişisel bilgilerimiz var. Kaç C C'de yarışacağız, işte motorumuz ne, bunun gibi. E, bu yarış, bu form, bu formu gönderiyor, yarışçı formunu gönderiyorlar. Şimdi bunların üzerinde ıslak imzanız olması gerekiyor. E, yani uzaktaysa kulübünüz kargo ile göndermeniz lazım. Bunun yanında da dosyaya ekleyecekleriniz iki tane vesikalık, vesikalık fotoğraf, nüfus kağıdı fotokopisi, e, sağlık raporu lazım. Sağlık raporunda da e, yapılan fiziki muayene sonucunda spor yapmaya bir engeli yoktur gibi bir ibare olması gerekiyor. Bir de dekont e, yüz yirmi liralık bir üye olma ücreti var. Kulüp almıyor bunu, T M F'ye yatırıyorsunuz. T M F'nin hesabına yatırıyorsunuz. Kulüp bunu zaten T M F'ye gönderiyor ve bir lisans numarası veriyorlar. Onlar online olarak da kayıt yapıyorlar bir yandan. Ve sizin yapacağınız yarış öncesi, yarışa katılacağınıza dair e, girip on, T M F'nin online kayıtı, kaydı açılıyor. Oraya yarışçı bilgilerinizi girmek, kimlerle yarışacağınızı da görüyorsunuz. Yani aslında çok keyifli bir süreç.
Şimdi bir de buradan bütün eşyaları yükleyip İstanbul'a doğru yolculuğa çıkacaksınız. O yüzden zamanınızı ayırdınız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İkinize de tekrardan. Çok doyurucu bir sohbet oldu. Yani çünkü bütün bilgiler burada. Gördünüz, duydunuz. İşte yarışmak nasıl, katılım nasıl, yarışta neler oluyor. Çok güzel anlattılar. Nilüfer Erzaim ve Burçin Arıcı'yı dinlediniz. Görüşmek üzere.